وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدتُّمْ. Ben sizin taptıklarınıza tapacak da değilim. İleride de benim hakkımda hiçbir hüsnü zanda bulunmayın. Kandırabileceğinize dair, beni ikna edebileceğinize dair hiçbir ümitte bulunmayın. Gelecekte de ben sizin taptığınız hiçbir şeye tapacak değilim. Beşinci ayet. وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ. Siz de benim taptığıma tapacak değilsiniz. Çünkü bana karşı ordu topluyorsunuz, bana karşı savaşıyorsunuz, bana karşı devamlı tuzak kuruyorsunuz. Benim taptığıma tapacak değilsiniz. Şimdi hem bulunduğumuz durumda birbirimizin taptıklarına tapmayız, hem de gelecekte ne olursa olsun beni ikna edemezsiniz. Muhammed Aleyhisselam'ı ikna etmeye gelmediler mi? Bugün ateist ve deistlerin çoğu ne der? Muhammed sırf çok zengin olmak için böyle bir İslam davasında bulundu. Ya müşrikler gelip demediler mi? Daha peygamberlerin ilk yıllarında. Mekke'nin en büyük servetini sana verelim. Mekke'nin anahtarını sana verelim. Mekke'nin valisi sen ol. En güzel iki üç tane kızı sana hanım yapalım. Sen yeter ki bu davadan vazgeç dediler mi demediler mi? Mütevatir hadis. Muhammed Aleyhisselam ne buyurdu? Bu iş parayla değil kardeş. Bu iş parayla değil. Bir elime güneşi verseniz, bir elime ayı verseniz ben bu davadan dönmem. Ortada bir dava var. Senin verdiğin paraları ya da kadınları ben kabul etsem Allah beni helak eder. Sana verdiğimiz ayetleri aynıyla aktarmazsan senin şah damarını keseriz. Tehdidi var ayette Allah'ın. Bu tehdidi kime yapıyor? Dünyada en sevdiği insana, Muhammed Aleyhisselam'a yapıyor. Muhammed Aleyhisselam yaptığı tehdide bak. Sana söylediğimiz ayetleri, verdiğimiz ayetleri gizlersen şah damarını keseriz. Bu tehdit varken sen parayla kandırabilir misin Allah'ın peygamberini? Övgüler ve selam efendim olsun. Bakın tekrar var. Dört tane ayet okudum. Dört ayet tekrar etti. Hep birbirine benzer ayetler bunlar. Neden Allahü Teala tekrar etme ihtiyacı hissetti? Çünkü karşı taraftaki insan sana bir şeyi tekrarla söylerse sen de ona aynı şeyi tekrarla söylemen lazım gelir. Ki olayın ciddiyetini anlasın. İmam Razi bu kısmı tefsir ederken diyor ki karşı taraf alaylı bir şekilde Muhammed Aleyhisselam'a devamlı tekliflerini sunmaya devam ettiler ısrarla. Bir ay olsun, bir sene olsun, işte bir kere istilam et, bir kere secde et yeter. Israrlı bir şekilde devamlı teklifleri sundular. Biz de ayetlerimizle onlara tekrar tekrar dört tane ayeti yüzlerine vurduk. Onlar bizim peygamberimizle alay etti. Biz de bu ayetlerle onlarla alay ettik. İstediğiniz kadar uğraşın, bizim peygamberimiz sizin ilahlarınıza tapmaz dedik. Tekrarın bir manası tekittendir, kuvvetlendirmektir. Bir şeyi ne kadar çok konuşursan, ne kadar çok tekrar edersen o kadar kuvvetlendirirsin. Bir bilgiyi ne kadar anlatırsan ona olan inancın o kadar artar. Abdülhamid'i deviren masonlar ne diyor? Abdülhamid hakkında yüz tane yalan uydurdum. doksan sekizine ben bile inandım. Bakın bir ülkedeki bir Müslüman lideri devirmek için masonların ve Yahudilerin en büyük taktiğidir. Yalan söyle, sık söyle, devamlı söyle. Bu yalanları devamlı surette söylediğin zaman yalana millet inanır. Doğruluğunu araştırmaz ve inanır. yüz tane yalan uydurdum Abdülhamit hakkında. doksan sekizine ben bile inandım. Niye kendi uydurduğu yalana inanıyor? Çünkü bir şeyi ne kadar çok anlatırsan, tekrar edersen o şey yalan bile olsa, en saplantılı derin yalan bile olsa inanırsın. Ne olursa olsun.